Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Trabzonspor Galatasaray maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Bugün yensek şampiyon olamıyor haftaya.
Bugün de haftaya oluyoruz.
<laughs> Haftaya oluyor haftaya.
Ee, dört puan yeterli. Haftaya şampiyonuz inşallah. Ben bugün kazanacağımızı düşünüyorum. Rahat bir maç olacak.
Vallahi arkadaşlar ben Trabzon'un bir vasfı olduğunu düşünmüyorum.
Trabzon ölmüş bitmiş.
Onu söyleyeyim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu maçı biz alırız. Alırız.
Ben de ben.
Ha gollü olur olmaz onu bilmem.
Ben skor tahminim iki bir kazanırız.
Ben de iki bir diyeceğim. Ben de iki bir diyeceğim.
Bakacağız artık. Umarım güzel bir maç olur. Abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah hak eden kazandığı bir maç olur. Hakem hatası istemiyoruz.
Hakem hatasız bir maç olur inşallah.
Maça geçelim. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol oğlum. Ben buradayım ya. Oğlum biz her sene şampiyon oluyor lan. Hadi bir hafta olacağız.
Hadi bakalım.
Devam, devam, devam.
Of. Of.
Uy!
Of, Şalay geldi.
Çık içeri, şut!
Barış.
Allah belanı versin.
Lan Barış yapacağım vuruş. Tövbe tövbe.
Yemin et.
Hadi. Allah gene olmadı ya.
Yemin ediyorum ha, ultra lüks cenabet olsan öyle bir şey.
Torreira.
Torreira kafa topu indirdi lan.
Sara. Sara. Sara.
Allah!
Sara'nın Fener'e attığı gol gözümde canlandı.
Oğlum Torreira kafa topu indirdi lan, gördün mü sen? Aha. Aha. Aha.
Oy! Lan gene geldik, gene atamadık. Sara kafayı vurdu.
Oğlum on dakikada üç tane isabetlimiz var.
Güzel oynuyoruz da atamadık hala ya.
Ama gol yok.
Vallahi atamadık. At Çok güzel pas be.
Aha boşluğa, boşluk lan.
Osi'ye gelir mi?
Haydi Osimhen.
Osi! Osi! Uf! Lan gene geldik, dakika on bir, dört şut sıfır gol ya.
Allahu Ekber.
Böyle bir şey yok.
Sokarım ha. Bir gol olsun lan artık. Ne lan?
Ha sen kendine gel, bir gol at ya.
Vallahi billahi bu dakika kadar en az üç buçuk golümüz kaçtı ya.
He ya.
Aha vallahi geliyorlar. Abo yedik.
Muslera!
Allah!
Muslera!
Oğlum bak bu kaleci var ya, bu kaleci var.
Muslera! Muslera be!
Abi her şeyi boş ver. Ya bu kaleci başka bir şey ya.
Kardeş.
Vallahi bu bak, baba başka bir şey oğlum bu Muslera ya.
Muslera maç aldırmaz, şampiyonluk aldırır, şampiyonluk.
Yemin ediyorum ya. Vallahi billahi oğlum helal olsun sana ya.
Şampiyonluk modunu açmış be aslanım benim be.
Bir kurtarıyor dönüyor, diğerini de kurtarıyor. Yani adamdaki aşağı bak ya.
Ulan bir daha geliyor Trabzon, dikkat edelim.
Vallahi billahi ya. Ya gol yese bile bir şey demeyeceğim ya. Vallahi billahi ya. O goldü ya.
Vallahi arkadaşlar.
on tane kaleci getir, dokuzu orada gol yer.
Yer.
Yer yani. Anladın mı?
Ve bu adamın son dört maç.
Eyvallah.
Doya doya izleyelim.
Bu sene hatalar yaptı, yapmadı değil. Eyvallah bize kızdı, kızmadı da değil. Ama kardeş bu kaleci başka bir şey ya. Vallahi başka bir şey.
Muslera bambaşka ya.
Şimdi ben yeni sezonda nasıl bir kaleci gelecek merak ediyorum ya. Aha.
Muslera dikkat.
Abo.
Muslera.
Penaltı.
Muslera sarı kart.
Allah penaltı.
Dışarıda lan ne?
He?
Dışarıda dışarıda.
Allah sanki içeride gibi.
Dışarıda ya, net dışarıda. Ben dışarıda gördüm, bakacağız bakacağız.
Bakacağız, bakacağız.
Bu arada kırmızı olmuyor. Bu arada kırmızı olmuyor. Top taca doğru gidiyor. Yani taca dedim. Yani Direkt out'a gidiyor zaten.
Kaleye doğru gitseydi kırmızı olacaktı da.
Bir de adam var. Aa, içeride bu.
Çizgi gibi değil mi? Bak gördün mü?
İçeride.
Çizgi gibi arkadaşlar. Ya içeri.
Arkadaşlar bence bu penaltı verecek.
Verecek bence de. Bana bakıyor arkadaşlar.
Evet, VAR'a gidiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle penaltı verecek çünkü müdahaleyi yaptığı yer çizginin üzerinde gibi gördüm.
Ben de öyle gördüm.
Yani içeride yani penaltı verir.
Verir.
Oğlum hala izlemedi lan.
Büyük ihtimal anlatarak verdi penaltıyı. Verecek.
Offside verebilir ha. Offside.
Offside.
Niye biliyor musun?
Offside.
Oğlum adama pozisyonu izletmediler.
Değil mi?
Şu şeyden dolayı.
Doğru söylüyorum lan.
Offside.
Aa. Çizgiyi çekecekler şimdi.
Arkadaşlar niye pozisyonu göstermediler?
Verecekler.
Şimdi sosyal medyada diyecekler ki ulan pozisyonu bile izlemediler diyecekler.
Offside'ı göstermek için çağırmışlar.
Doğru, doğru. Ee, yani göstermediler pozisyonu, penaltı pozisyonunu. Offside olduğundan dolayı göstermemişler. Şimdi biraz da çizgiyi de görürüz. Offside, offside'de şu kadar bir şey olabilir.
Çizgiyi de görelim. Offside. Çok küçük bir farkla offside ya var ya yok arası.
Offside olmasa penaltı bu arada.
He, bence penaltı doğru.
Kart da iptal bu arada.
Kart iptal olur. Dikkat olun, Visca tehlikeli. İlk yarı bitmeden gol mü diyemem ha.
Ananı yedik direkt.
Allah!
Oh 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 oh.
Allah! Allah! <laughs> Yarım kilo sıçtık herhalde.
Oh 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 oh. Vallahi arkadaşlar Trabzon bu dakikalarda geliyor.
Uy, uy, ha ha, he, aha.
Lan Muslera ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti bu arada. Ee, sıfır sıfır. İlk otuz dakika uykum geldi. Son on beş dakika uykum açıldı vallahi.
Ne oldu biliyor musun? İlk on dakikayla son on dakika güzeldi.
Evet, evet.
İlk yarı için. Vallahi billahi.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. İkinci yarıda umarım daha böyle iyi oynarız, kazanırız.
İnşallah inşallah.
Yani hayırlısı olsun. İkinci yarıda görüşmek üzere. Git içeri git. Git içeri git.
Yürü oğlum, yürü oğlum.
Güzel sür.
En arka, en arka.
Güzel sür. Lan güzel sür.
Oo, pasa gel Allah'ım.
Yunus sol ayakla be. Şu sol ayakla belini kırarak vur be.
Lan pasa gel lan.
Güzel geldik de olmadı ya.
Abo.
Dakika altmış beş. Yine korner kullanıyoruz. Bir sürü korner kullandık. Artık atalım ya.
Atamıyoruz, vallahi atamıyoruz.
Hadi. Ananın direğini ya.
Oy! Ha o direkt o vuran kimdi lan?
Kardeş ne oluyor bugün ya?
Kardeş sokarım ha.
Lan neymiş bugün ya bu Trabzon ya?
Vallahi bak. Oğlum cenabet mi çıktınız lan?
Dönerek. Onun gibi duruyor.
Oğlum var ya süper vurmuş da girmemiş ya. Or.
Hadi gol!
Gol! Gol!
Girdi mi be?
Şampiyon! Şampiyon, şampiyon!
Arkadaşlar şampiyon takım böyle oynar kardeşim.
Ya böyle oynar böyle ya.
Kaçırır, kaçırır, kaçırır ama bir yerde bir tutar.
Böyle. Ya.
Sağlam tutar.
Taştan taşa yesin koçum benim be.
Çünkü Boci, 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 seta.
<laughs> Moç, poç, poç yapıyorlar.
<laughs>
Koçum benim lan.
Evet aslanlarım benim be.
Vallahi billahi ya. Oh!
Baba bu ya çok şükür ya.
<laughs> Şimdi haftaya beraberlik alsak şampiyon muyuz? <laughs>
Çok şükür. O değil de abi.
Yaşasın Koteli.
Gol çok sağlam yere gitmemiş mi?
Oğlum var ya top çatal şöyle tamam mı? Bizim top şuradan gitmiş bak net söylüyorum bak.
Oğlum Apo sen nereye vurmuşsun lan? <laughs>
Icardi gibi vurmuş şerefsizim ya. Vallahi billahi.
Yemin ediyorum Icardi gibi vurmuş yemin ediyorum.
Müthiş vurmuş. Bak Uğur, Uğurcan bunu da kurtarma oğlum yeter artık değil mi ya?
<laughs> Bizimkiler böyle dans ediyor ya.
Vallahi billahi. Oh be.
Güzel yani.
Gerdeğe gibi damat gibi oldum lan bu ne lan?
Oh be!
Oh be işte böyle.
Dakika altmış altı, bir sıfır.
Oh.
Oh. Rahat.
Rahatladık ya.
Vallahi Trabzon bir bir bile olsa, maç bir bir bile olsa rahatım.
Yok olmaz.
Yok niye rahatım? Çünkü haftaya kazanıp gene şampiyon olabiliyorum.
Ha, la beraber olsa haftaya kazansa şampiyon oluyor değil mi?
Evet dört puan lazım zaten.
He tamam olur olur fark etmez şimdi tamam.
Eren bir de para bastı.
Oy at hele.
Eren! Eren geliyor. Vallahi arkadaşlar dakika seksen üç gele geliyor ha. Eren!
Kaldırdı. Osimhen geçti. Yunus! Vur lan!
Yunus. Yunus sen de bir şeyler yap hadi.
Çık dışarı! Vur!
Sık! Gol be!
Gol!
Gol be!
Gol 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 gol!
Ama budur ya! Budur ya!
Şampiyon takım herkese sektiriyor. Herkese sektiriyor.
Ya onu bunu bırak da benim takımım ne güzel bir takım ya.
<laughs> Ya sen var ya sen ya bak Galatasaray'la taş ya böyle sallanıyor bak bak bak.
Lan kardeş çok iyiyiz ya. Poçi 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 seta dedi.
Ya ya bak. Forty forty neydi lan o?
<laughs> Kardeş yemin ediyorum şampiyon takım dediğim böyle oynar ya.
<laughs> Vallahi billahi kardeşim benim ya.
Kaçırır, kaçırır ama bir yerde bir tutar.
Ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi kardeş? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Oğlum her sene şampiyon oluyorum ya.
Evet.
<laughs> Vallahi billahi.
üç sezon üst üste. üç sezon üst üste.
Ya daha bunun dördü var, dördü sen dur hele ya.
dört geliyor.
Biz kendi rekorumuzu geçmemiz lazım oğlum.
Hedef yirmi altı.
yirmi yedi, ne yirmi altı oğlum?
yirmi beş aldık.
Ya beş, beş yıl üst üste olacağız ya.
Ha beş yıl olacak inşallah.
Ondan dolayı yani ya. O ben alıştım oğlum, sen de alışırsın lan.
Devam.
Taşlan taşlan iyisin koçum be.
Oh.
Salla.
Evet arkadaşlar maç bitti iki sıfır yendik. Haftaya şampiyonluğumuzu kutlayacağız.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi kardeş.
Takımımla gurur duyuyorum.
Üç yıldır aynı senaryo, üç yıldır aynı oyun, üç yıldır aynı şampiyonluk.
Çok güzel. Koyup koyup geçiyoruz.
Koyup koyup geçiyoruz.
Üst üste üç sezon şampiyonluk.
Derbi, de, derbi, derbi falan hiç umurumuzda değil. Derbi merbi. Derbilerde de koyuyoruz.
Ya her yerde koyuyoruz.
Normal maçlarda da koyuyoruz. Her yerde koyuyoruz.
Bu sezon herkese koyduk.
Hiçbir sıkıntı yok yani.
Herkese.
Vallahi.
<laughs> Çok güzel bir sezondu.
Çok güzel oldu.
Ee, haftaya şampiyonluğu kutlayacağız inşallah.
Şampiyon olmak böyle bir şey işte. İnşallah, inşallah.
Allah izniyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.